Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Üçgene devam ediyoruz. Fatma Hocam, sıradaki konumuz nedir?
Üçgende yükseklikten bahsedeceğiz. Eşkenar ve ikizkenar üçgenin yardımcı elemanlarına bakacağız.
Hemen bakalım.
Şimdi arkadaşlar üçgende yükseklik nedir? Bir üçgende bir köşeden karşısındaki kenara çizilen dik doğru parçasına o kenara ait yükseklik diyoruz. Bir üçgende üç kenara ait üç tane yükseklik vardır. Tamam, bunda sıkıntı yok. Yükseklikte özel bir durum var. Kenar ortay ve açıortay için ne demiştik arkadaşlar? Üçgenin içerisinde bir noktada kesişir demiştik. Ama yükseklikler dar açılı üçgenlerde üçgenin içinde, dik üçgenlerde üçgenin üzerinde ve geniş açılı üçgenlerde üçgenin dışında bir noktada kesişir. Bakalım nasıl kesişecekler. Şimdi elimde dar açılı bir üçgen var arkadaşlar. Dar açılı üçgende bir gönye yardımıyla yüksekliği çizebilirsiniz. Gönyenin çünkü arkadaşlar bakın bir açısı doksan derecedir. O zaman gönyeyi yerleştirdiğimde kenarda hareket ettiriyorum. Nereye kadar? Köşeyle aynı hizaya gelene kadar. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Bunu çizdiğimde kaydırdım galiba. Bunu çizdiğimde yüksekliğini çizmiş oldum. Buna mesela H dersem A H. Yüksekliği genelde H harfiyle gösteriyoruz. H harfiyle gösterdim. A kenarına geldiği için aşağı dedim. Şimdi B'ye ait olan, B kenarına ait olanı çizelim. B kenarını bakın hizaladım. Evet, geldim, geldim, geldim. <coughs> Geldim. Evet, bunu çizdiğimde bu yükseklikte H B oldu. Bir de arkadaşlar H C'yi çizeceğim. Hizaladım. C'ye kadar geldim, geldim. Aa, ne oldu arkadaşlar birleştirdiğimde bakın. Bir noktada kesiştiler. Üçgenin içerisinde bir noktada kesiştiler. Peki elimde gönyem yok. Üçgenim var. Yükseklikleri nasıl çizeceğim? Evet, şimdi nasıl bir katlama yapacağız sizce arkadaşlar? İlk önce ben bu üçgeni bir yerleştireyim. Evet, şimdi A'ya ait olanı yapmak istiyorum. Arkadaşlar A kenarını kendi üzerinde katlıyorsunuz. Kendi üzerinde kenarlar aynı hizada olacak şekilde nereye kadar katlıyorum? Bu yaptığım katlama işleminde üst köşe, evet,
Köşe, alt köşeleri birleştirmiyorum.
şu köşeyle aynı hizaya gelecek. Yani köşeden inecek. Aşağıdaki kenar kat üstünde. Bakın kendi izi üstünde oluyor kenar. Birleştirdiğimde ne yapmış oldum? Ben bunu açtığımda gördüğünüz gibi nesini çizmiş oluyorum?
Yüksekliğini.
Evet, yüksekliğini bu iki noktayı birleştiriyorum. Bu kat izini çiziyorum. A kenarına ait olan yüksekliğini bulmuş oldum. Burası doksan derece. Aynı işlemi B kenarı için yapıyorum. B kenarı için yaptığımda şöyle bakın aynı hizaya geliyor. Köşeye geliyor. Çizdim. Evet, kat izini üstünden geçiyorum.
B kenarına ait olanı çizmiş oldum. H B diyelim. Bu H A'ydı. Şimdi C'ye ait olanı yapıyorum arkadaşlar. C'ye ait olan da evet, yine bakın kenar üst üste geldi. Köşeden indirdim. Açıyorum ve çiziyorum arkadaşlar. Evet. Burada da H C'yi C kenarına ait olan yüksekliği çizmiş oldum. Bakın gönye yardımıyla çizebilirim ya da kağıdı katlayarak da yine yüksekliklerini çizebilirim. Dar açılı üçgende üçgenin içerisinde bir noktada kesişti arkadaşlar. Peki dik üçgende ne olacak? Geniş açılı üçgende ne olacak? Dik üçgende zaten arkadaşlar bir dik kenar diğer dik, diğer kenara ait olan yükseklik olmuş olacak. Bakın A köşesinden gönyemi hareket ettirdiğimde ettiremedim. Biraz şöyle dışarıya taşıyacak. Bir dakika. Evet. Şöyle hareket ettirdiğimde bakın A köşesinden bu kenara dikme indirdiğimde zaten A B kenarı benim neyim olmuş oldu? B kenarına ait olan, pardon, A kenarı burası. A kenarına ait olan yüksekliğim. Buraya geldim. Buradan aynısını yapmaya kalktığımda buradaki B C de zaten arkadaşlar C kenarına indirdiğim yükseklik olmuş oldu. B kenarına ait olanı çiziyorum yine gönye yardımıyla hemen kısa yoldan çiziyorum. Şöyle arkadaşlar dikme indiriyorum. Bir köşeden karşısındaki kenara dikme indirdim. Evet, bu da H B. E bunlar nerede kesişti arkadaşlar? B köşesinde. Yani üçgenin üzerinde bir noktada. Size bir köşenin arkadaşlar yüksekliklerin kesim noktası olduğu söylenirse o açı doksan derecedir. Bunu unutmuyorsunuz.
Ve bu üçgen dik üçgendir.
Aslında bu dik üçgendir. Yüksekliklerin kesim noktasına diklik merkezi de diyebilirler. Hani bunlar diklik ya, dikliklerin kesim noktası olduğu için.
Evet.
Peki geniş açılı üçgende ne yapacağız? Geniş açılı üçgenlerin yükseklikleri üçgenin dışında olacak arkadaşlar. Çünkü gönye yardımıyla mesela hani tamam bununkisi kolay. Bunun yüksekliğini çizelim hemen. C köşesinden C kenarına indirdiğimi çizdiğimde arkadaşlar. Evet, bunu çizdim. Bu H C. A'ya ait olan A kenarı burası. Bakın A kenarından hizaladığımda şöyle ters tutayım bir dakika. Evet, A kenarından hizaladığımda köşeden inmesi için ne oldu bakın? Dışarıda oldu. Yüksekliği dışarıda çizdik. A kenarının uzantısına dik indirmiş oldum. Aynı şekilde B'den indirdiğimde, B'den indirdiğimde bu kenara, B kenarına ne olmuş oldu? Yine yüksekliği çizdiğimde kenara değil, kenarın uzantısına indirmiş oldum. Bu B kenarına ait olan yükseklik, bu A kenarına ait olan yükseklik. E hani bunlar bir noktada kesişecekti? Ne yapacağız?
Daha da uzatacağız.
Evet, kendileri kesişmiyorsa uzantıları kesişecek. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar hemen uzatıyorum.
Bunu uzatıyorum. Bunu uzatıyorum. Gördüğünüz gibi uzantıları da yine ne oldu? Bir noktada kesişti. Geniş açılı üçgenlerde yükseklikler üçgenin dışında bir noktada kesişir arkadaşlar. Peki birinci örneğimizde yukarıda verilen A B C üçgeninde F noktası yüksekliklerin kesim noktası olduğuna göre B A D açısının ölçüsü. F noktası yüksekliklerin kesim noktasıymış. Yüksekliklerin kesim noktası ise bu bir yükseklik, bu da bir yükseklik. Şimdi burası elli derece ise arkadaşlar şuradaki açıyı bulmak için bakın A diyelim, isim verelim. A D C üçgeninde A artı doksan artı elli, A artı doksan artı ellinin ne olması gerekiyor? yüz seksen. A buradan ne çıktı? kırk. A'nın ne olduğunu buldum, kırk. Peki benden neyi istemiş? B A D açısının ölçüsünü. Şuraya X diyorum. O zaman şimdi A B E üçgenine bakalım. A B E üçgeninde iç açılar toplamından yirmi iki artı doksan artı yukarıdaki açı ise X artı kırk mı? Yine iç açılar toplamının ne olması gerek? yüz seksen. X artı yüz otuz yirmi iki daha yüz elli iki eşittir yüz seksen ise X buradan yüz seksen eksi yüz elli ikiden ne çıkacak?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz derece çıkacak arkadaşlar. Peki eşkenar üçgen. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgenin üç kenarı da birbirine eşit. Eşkenar üçgenle ilgili şunu söylemek istiyorum. Ha, gönye yardımıyla çizdiğimde tabii şöyle çizmem gerekecek. Bir dakika, ters geliyor bu <laughs> gönye bana. Bakın şimdi yükseklik çizdim. Bu yükseklik eşkenar üçgende aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortaydır. Yani eşkenar üçgende kenarortay, açıortay ve yükseklik eşittir. Şimdi arkadaşlar V harfi neydi? Kenarortaydı. N harfi neydi? Açıortaydı. H harfi de neydi?
Yükseklik.
Yükseklikti. Eşkenar üçgende üç kenarda eşit olduğu için üç kenara ait olan bütün yardımcı elemanlar birbirine eşittir. Bir kenara ait olan kenarortay, açıortay, yükseklik de birbirine eşittir arkadaşlar. Eşkenar üçgende her şey birbirine eşit yardımcı elemanlar. Çünkü aynı doğru parçası gördüğünüz gibi. İkizkenar üçgende ise şimdi C kenarı ve B kenarı, hani kenarlar eşitse bu kenarların yükseklikleri eşit. Yani kendi arasında bu yüksekliği çizsem bu yüksekliği çizsem ikisi birbirine eşit. Onda sıkıntı yok. Peki eşit olma durumu var mı? Bakın yine ikizkenar üçgende yükseklik çizdiğimde ne olacak? Hop, çizdim. Evet arkadaşlar, yüksekliği çizdiğimde yükseklik aynı zamanda kenarortay, aynı zamanda açıortaydır. Hangisinde arkadaşlar bu eşitlik vardır?
Tepe açısından inen, tepe açısından tabana çizdiğim yardımcı elemanlar birbirine eşit. Bakın ikiz olan kenar, ikizkenar üçgende zaten ikiz olan kenarlara ait taban açıları eşitti. Bu tepe açısıydı. Tepe açısından yükseklik çizdiğimde tabana bu yükseklik hem kenar ortay hem de açıortaydı. Şöyle düşünebilirsiniz. İkizkenar üçgendeki bu yükseklik simetri ekseni gibi. Bir tarafta ne varsa diğer tarafta da o var. Ayna varmış gibi. Bu tarafta ne varsa bu tarafta da o var.
Evet.
Peki. Örneğimizi çözelim arkadaşlar. Yukarıda verilen A B C üçgeninde B H eşittir H C dik dik ve kenarortay. Bakın şimdi. Bakın hem yükseklik hem kenar ortaysa bu aynı zamanda nedir?
Açıortaydır.
Açıortaydır. Çünkü yükseklik, açıortay, kenarortay varsa burada ne vardır bir de? Hani simetrik olarak bölmüş çünkü. Hani ikisi eşit uzunluktaysa açılar eşit. Bu kenarlarda ne olacak? Birbirine eşit olacak. dört x eksi iki bu bir ikizkenar üçgen olacak yani. üç x artı beşe eşit. Eksi üç x eksi iki bu tarafa artı iki diye geçti. X eşittir yedi. Zaten x değerini bulalım istemiş. Bulduk. Ve arkadaşlar size bir şey daha söyleyip videoyu öyle sonlandırmak istiyorum. Şimdi kenar ortay, açıortay, yükseklik arasında bütün üçgenlerde geçerli olan bir sıralama vardır. Onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir noktadan bir noktadan bir kenara olan uzaklıktan bahsedersem, hani bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı, bunlardan en kısa olanı her zaman için dik olan uzaklıktır arkadaşlar. Şimdi ben burada bunu çizdim. Kenar ortay neydi? Kenarın orta noktasına gidecek. Kenarın orta noktasına gidecek. Tam işaretledim. Kenarımın orta noktası burası. Bakın bu A'ya ait olan yükseklik. Bu kenar ortay. Açıortay kaldı. Açıortayı da hemen şöyle şunun yardımıyla bulmak istiyorum. Bakıyorum. elli altı derece diyelim. elli altı ise
O yirmi sekiz.
yirmi sekiz şurada olacak. Tamam. Şimdi bakın bu yükseklik. Bu kenar ortay. Bu da açıortay. Açıortay da arada. Bunlardan en büyüğü hangisi olur? En dışta olan en büyükleri kenar ortay. Daha sonra açıortay ve en kısaları da yüksekliktir. Bütün kenarlar için bu geçerlidir. Sadece eşkenar üçgen ve ikizkenar üçgenin tabanına ait olduğunda eşit olur. Hani bu ikisinin eşit olup bunun büyük olması gibi bir durum yoktur. Her zaman için kenar ortay açıortaydan büyüktür bir kenara ait olan, açıortay da yükseklikten büyüktür. Ha, açıortay bazen bu tarafta olur ama fark etmez. Her zaman için kenar ortay en büyükleridir. Sonra açıortay, sonra da yüksekliktir. En kısaları bir köşeden karşısındaki kenara indirilen dik mi olan yüksekliktir. Bu sıralamayı da unutmuyoruz arkadaşlar.